Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bugün Orhan Hoca ile E11 meydan turu aşamalarındayız.
Hadi bakalım.
Tango Charlie Uniform Bravo Lima kuyruk tescilli uçağımızda şu anda 07 sağ pistinden Alfa 5'e taksimizi gerçekleştiriyoruz. Bir saatlik bir uçuşumuz olacak Orhan Hoca ile. Hepinize şimdiden keyifli, iyi seyirler diliyoruz. Size hocam döndükten sonra kontrolleri alırım tekrardan.
Okey. Da iyi, pressure'ımız da iyi. Emniyet tuşlar kardeşim.
Geldi değil mi? Auto sıcaklamış. Tamamdır.
Topuklar yerde.
Topuklarım yerde.
Evet.
Sağ rudder torque.
Sağ
RPM high.
Yenişehir Tower, Tango Charlie Alpha Yankee Echo.
Airspeed alive.
Left base for runway 07 left.
30. 40 knots.
Alpha Yankee Echo. Alpha yukarı, clear touch and go runway 07 left,
50 knots. 55 rotate.
Yavaşça rotate.
income.
Evet.
Clear touch and go for runway 07 left, Alpha Yankee Echo.
Hızım 65, tırmanıyorum.
Okey kardeşim.
Yenişehir Tango Charlie Uniform Bravo Lima. Esas bacak efendim. Touch and go olacak. Kontrolü yapıyorum.
Yaklaşmaya devam edin.
Yaklaşmaya devam ediyoruz. Tango Charlie Uniform Bravo Lima. Up landing, landing light on.
Okey.
Bursa Yenişehir, merhaba, Tango Charlie Sierra Tango Alpha, 10,000 feet descending
Yaklaşmaya devam. Piste şey devam edin dedi yani.
Normal paternden devam.
8,000 over Yankee Alpha Alpha.
Şurada şey var. Son yaklaşmada threshold'un orada bir trafik var.
Ha, gördüm şu anda, evet.
Hızım 65, bu şekilde devam ediyorum.
Tango Charlie Sierra Tango Alpha, clear to VR. Descent to 6,000 feet, stand by further clearance, report over VR.
İrtifamız şu an gayet güzel.
Descend 6,000 and stand by for further clearance, Tango Tango Alpha. Next report over at the VOR. And for your information, we would like to perform an VOR approach, runway
Biraz daha kesebilirsin şeyi. Gazı.
Efendim?
25 right, with low approach go around, and thereafter an
Manifold'u biraz daha kesebilirsin. Yoksa yüksek kalırsın.
Dönüş başlatıyorum hocam.
ILS approach 25 right to land.
Okey.
Roger.
Trafik Alfa 3'ün orada.
Görüyorum şu anda.
Pardon, Alfa 4'müş.
Aynen Alfa 4'ün orada.
Alfa 4'ü geçti. Yavaşlayalım birazcık, yavaşlayalım.
Böyle burun çekiyorum hocam.
Okey. Trafikle görüş pozitif, kontrol yaklaşma devam ediyor.
Trafikte görüş pozitif. Yaklaşmaya devam ediyoruz. Tango Charlie Uniform Bravo Lima.
Uniform Bravo Lima, bariyerden sonra 07 sol, Teçhizat serbest, rüzgar sakin.
Bariyer sonrası Touch and Go serbest. Tango Charlie Uniform Bravo Lima. Evet, şu anda bariyeri kurtaracak gibi duruyoruz.
Okey. Doğrudur.
Gazımız 12 manifoldlarda, 12-13 manifoldlarda.
Sierra Tango Alpha, confirm would you are VR Alpha approach or War Zulu approach for runway 25 right.
Devam ediyorum böyle. Hızımız biraz düşüyor.
Hız güzel, alçalış açısı güzel.
The War Zulu 25 right would be appreciated, Tango Charlie Tango Tango Alpha.
60-65. Parking brake please.
Roger.
Devam ediyorum.
Evet abi. Alçalış devam.
Bariyeri kurtardık.
Yavaş yavaş da gazı çekelim ve düz uçuşa geçelim. Aynen böyle işte. Bravo. Evet işte bu.
Carb heat off, flap, take off.
Evet, sağ rudder.
Sağ rudder torque.
Yok.
High RPM gördük.
Yes.
55 rotate.
Sağ rudder. Evet. Helal olsun Demircim, sen çözdün işi. Artık crosswind landing falan çalışmak lazım sende.
Sağ olun hocam. Crosswind landing hocam yaptık.
Yaptınız mı? Süper.
Evet.
Onu bile yaptın ha? Bravo.
Hocam ben meydan turuna başladım. İlk gün crosswind hafiften vardı. Sonraki 2 saat uçuşumda 15-17 knot crosswind ile iniş yaptık İlker Hoca'yla.
Ha, <laughs> limit dışı yani. <laughs> Neredeyse.
Ya hocam 15 knot hani
Yani limiti zaten
inerken kule 10 diyordu da bizim Garmin'de daha çok gördüğümüz oldu yani inerken.
doğrudur.
Finale geldiğimizde hani bir 18 knotları okuduk.
Sakin.
Dönüş başlatıyorum hocam. Nirengim geldi.
Okey Burcu'm.
07 Sol, Touch and Go Service, Alpha Yankee 24.
Yenişehir Tango Charlie Uniform Bravo Lima. Esas bacak Touch and Go olacak.
Uniform Bravo Lima, yaklaşmaya devam edin. Alfa Yankee Papa, Basic dönüşü ikili. Basic'e dönmeden meydan kuzeybatısındaki yine beklemeye girin.
Beklemeye giriyoruz. Değil mi?
Kuzeybatısında biz varız zaten ya.
Meydan kuzeybatısı bekleme olacak Alfa Yankee Papa.
Ha, o da şey oradan geliyor ya.
Oo.
Tabii.
Tamam. Yaklaşmak.
Uniform Bravo Lima, şu andaki tam pozisyonunuz nedir?
Esas bacak ortasındayız efendim. Tango Charlie Uniform Bravo Lima.
Anlaşıldı. Hızlı bir şekilde devam edin yaklaşmaya. Mümkünse kısa tutalım, son yaklaşma ikaz.
Okey.
Devam ediyoruz. Yaklaşmaya devam ediyoruz. Final ikaz. Tango Charlie Uniform Bravo Lima.
Kısadan yaklaştırıyorlar, bende olsun.
Tamam.
Ya da sen yap. Aç gazı. Aç gazı, şöyle yaklaş. Evet. Hızına dikkat et, çok artmasın hocam.
80'lerde tutuyorum o zaman.
Ha, böyle kısa yoldan gidelim. Evet.
Biraz alçak olmamız dışında bir sorun yok.
Evet.
Son yaklaşma rapor son
Son yaklaşma da diyebilirsin aynen.
Son yaklaşma reis Tango Charlie Uniform Bravo Lima.
Uniform Bravo Lima 0 sol bariyerden sonra Teçango serbest.
Zaten gayet açık.
Mütakiben meydan güneyinde beklemeye girin.
Taçango varyasyon serbest, ardından meydan güneyine beklemeye gireceğiz. Tango Charlie Uniform Bravo Lima.
Okey brocum.
Alfa Yankee Papa Yenişehir.
Bak gördün mü?
Alfa Yankee Papa meydan kuzeybatısı beklemede.
Açımız biraz daha şey dar. Önümüzü daha zor görüyoruz.
Anlaşıldı. Diğer taraf biraz daha uzatıyor. Yani yaklaşmaya devam edin.
Evet.
Yaklaşmaya devam ediyoruz Alfa Yankee Papa.
Gayet iyi.
Şu an bariyeri kurtarıyoruz.
Devam. Yaklaşma hızımız güzel. Şimdi yavaş yavaş azaltalım ve tutalım tekrardan uçağımızı. Alçalış devam, alçalış devam, alçalış devam. Tut burada şimdi aynen. Kabartmadan tut, bekle. Biraz aşağı, biraz aşağı ver. Çok yüksekte oldu. Tut şimdi. Heh.
Alfa Yankee Papa esas bacak.
Tamamdır.
Okey. Böyle de tutmaya devam ediyoruz. Hemen sallıyoruz şeyi.
Alfa Yankee Papa
Flap
07 sol.
Flapları take off aldık.
take off.
Bu
Carb heat off.
Carb off.
bariyerinden sonra Teçango serbest.
Sağ rudder torque.
Mütakiben meydan kuzeyine dönüşte
IRPM 55. Alfa 5 önünde.
O bir çıkarsa oradan. Bu tam iniş mi yapacaktı? Touch and go mu dedi? Tam iniş herhalde.
Tam iniş yapacağız. Bir şey demedik.
Tam iniş yapıyor aynen. Yok yok şey arkadaş.
Ha, oh, evet.
Tango Charlie Uniform Bravo Lima trafik pist terk et diyor Alfa 4'ten benzetilmiş motor arızası çalışması serbest.
Heh. Çalışma serbest uniform bravo.
Evet hocam.
Evet.
Alfa Yankee Papa 2 ve sol piste girerek Alfa 6'ya kadar park serbest.
Motor gitti. Hadi bakalım ne yapacaksın?
Carb heat on. Hızımı 78 tutuyorum hocam.
2-5 sol Alfa 6 serbest Alfa Yankee Papa.
78'i tut. Hemen piste dön abi.
Tango Charlie Sierra Tango Alpha change Yeşil approach 132.950, have a nice day.
Hemen piste dön. Dön dön dön. Kısadan olabildiğince dönelim. Olabildiğince kısadan alacağız. Şu kulenin sağından geçelim.
132.950 Tango Charlie Sierra Tango Alpha, güle güle.
Tamam hocam.
Bu meteoroloji binasının şeyin oradan, terminalin oradan geçmiş olalım.
Burnu salıyorum şu anda.
78'i tut. Aynen öyle.
Bu şekilde devam ediyorum.
Okey. Hemen dön şöyle.
Şu an piste doğru gidiyorum o zaman.
Yep.
Yetişemeyeceğiz. Doğru mu? <laughs>
Yetişemeyeceği take off flap mı?
Yok, biraz daha gaz ekleyelim. Çok uzaktan aldık trafiği izlerken.
Evet.
Burada önemli olan hemen piste dönmek, 78 tutmak. Motor çalışmayı son yaklaşmada artık denemiyorsun. Altında pist var, inişe odaklanıyorsun. Ve Mayday, Mayday, Mayday.
Evet hocam.
Tango Charlie Uniform Bravo Lima. Motor arızası, acil iniş.
Flap koyacak mıyız? Tek.
Hayır, hayır, böyle iniyoruz. Çünkü yetişemeyeceğiz.
Böyle devam. Tamam. Dönüş yapıyorum hocam yavaştan.
Evet. Hook bariyere dikkat et.
Bariyeri görüyorum. Bariyere doğru uçuyorum şu anda.
Yep. Dikkat et hızına.
Tamam, hızlı takibimde.
Aha. Evet. İşte böyle. Çok iyi. Şimdi level.
İnişi Tango Charlie Alpha Juliet Lima.
Level off. İyi, alçalış devam.
Kuzeyden 3000 fit rüzgar altı.
Alçalış devam. Topla. Sağ rudder isteyecek. Sağ rudder. Heh.
Anlaşıldı.
Çok güzel.
Yok.
Topla.
Şimdilik 2500, 2000 fite devam edin.
Sağ rudder.
2000 fite devam edeceğiz.
Duruyoruz, çıkıyoruz değil mi artık?
Alfa Juliet Lima.
Alfa 3'ten çıkarız.
Uniform Bravo Lima.
Efendim tam iniş oldu. Alfa 3'ten terk ediş müsaadesi. Tango Charlie Uniform Bravo Lima.
Alfa 3'ten 2 ve sol piste girerek Alfa 6'ya kadar taksi serbest.
2-5 sola girerek Alfa 6'ya kadar taksi serbest. Tango Charlie Uniform Bravo Lima. Carpet off. Mode on. Flap up. Fuel pump off. Landing light on.
Okay.
Trimimize white marking'e çekebiliriz.
Okay.
Evet arkadaşlar, bugün Orhan Hoca ile E11. uçuşumuz, sorti uçuşumuz bitti. Uçuştan sonra defterlerimizi doldurduk. Gerekli dokümanları hoca uçağın dokümanlarını doldurdu. Ardından bizden sonraki öğrenci uçağı aldı ve çıktı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.